Arkadaş, karşı Allah hiçbir zaman karşıya bir tane beyin yaratıp karşısında, kendi karşısında olarak göreceksin. Bak şimdi. Allah'ın karşısında bir sistem yaratacak Allah ve o sistem kafasına göre dolaşacak ortalıkta. Bu olur mu? Allah bunu yaratır mı? Kafasına göre dolaşma. Olmaz. Allah ona bir sistem verdi. Sistem ve yol çizdi. Ha, o onunla uğraşıyor. Yoluna gidiyor. Allah'ın verdiği yola gidiyor. Dışına düşmez. Allah hata yapar mı? Allah hata yapmaz. Allah yaratandır. O sistemin içindeki o giden şey Allah'ın dışında bir şey değil. Allah onu öyle yarattığı için. Kendi emrinde. Kainat Allah'ın emrinde. Bütün beyinler, düşünceler, bu hafıza mekanizmamızın içindeki her şey, bütün olan maddeler Allah'ın emriyle hareket eder. Yani Allah'ın emri dışında bir şey yapamaz. Yaparsa tek başına bir Allah olur. Ayrı bir Allah olur. Kendi başına yapıyor, yaratıyor. Küçük yaratmış onu Allah. O öyle zanneder. Ve bunu Allah istemez, yaratmaz. Allah bir Allah daha yaratmaz. Allah yaratılmadı, doğmadı. Hep vardır. E bir daha neden olsun? Olmaz. Tek odur çünkü. Onun gerisi ilerisi yok. O odur. O yaratandır. Yaratır. Yaratır ve kontrol eder. Kontrolsüzlük diye bir, bir şey söz konusu bile değil. Kontrolsüzlük bile, hatası bile olamaz. Allah budur. Allah her şeyi yarattı. Her şey kontrol altında. Her şeyi biliyor. Her şey kendi kendine bir şeyler yapmıyor. Allah istiyor. Öyle. Bir tesbih düşünün. Tesbih halka halinde. Boncuk boncuk. Bu birbirine böyle bitişik. Bu ayrılır mı? Böyle bir şey. Bu kopması imkansız. Hepsini Allah yaratır. Hep vardır. Böyledir. Sonu da yoktur. İlki de yoktur. Ne ezel ne evvel. Fark etmez. Allah hep vardır. Allah her hep vardır. İnsanlar çıkar için üzülür. Neden üzülür? Allah öyle uyguluyor o sistemi. Senin üzülmen gerekiyor. Allah öyle istiyor. Rahman istiyor bunu.
Rahman bir şey yaratıp acı çekmesini istemez. Yaratır, acı çeker. Yaratır, acı çeker. Yaratır, mutlu olur. Yaratır, mutlu olur. Allah böyle bir şey istemez. Ama biz acı çekiyoruz. Biz Allah yarattı. Acı çekmemizi de Allah yarattı. Oldu mu şimdi? Ben hata yapmışsın güya. Hata yaptığım için cezam yanmak. Acı çekmek. E, hatayı yaparken bu verdiğim beyin orada o hata yaptığımın doğru olduğuna inandırıyor beni. E, bu beyni yaratan sensin. Ne olacak şimdi? Karar almak her baba yiğidin harcı değil. Beyin alır bir karar, uygular insan. Beyin alır bir karar, uygular insan. E, bu kararı alırken benim suçum ne? Suçum ne arkadaş benim? O kararı almak zorunda mıyım? Veya zorunda değil miyim? O kararı almak iyi karar, kötü karar. Bunu almak benim istediğim bir şey değil. Buradaki yay, yay, yayılma sistemi var. Böyle lazer gibi. Onunla gider oraya, iyi veya kötüye karar verir, bir, birden bir anda benim beynimde karar verdirir. Değil mi? Ha, o giden şey var ya, daha karara varmadan o giden şey benim elimde değil. Hadi bakalım. Bu Allah'ın elinde. Allah diliyor onu. Bu rastgele kendi kendine olursa evrim teorisi kazanır. Bu olmaz. Evrimciler, evrimciler ne diyor? Her şey tesadüf diyor ya. Ona gider. Onun da sonu zaten belli demiştim ya. Sonunun sonu yok. Bir şey daha var. Hep bir şey daha var. Bir şey daha var. Ama sonundaki ne, nereden geldi onu bilmiyor. Tesadüf diyor sadece. Neyse onlar boş ver. Onlar, onlara bu düşünceyi veren Allah zaten. Onlar öyle düşünüyor. Tabii. O beyindeki onların beyin sistemi öyle çalışıyor. Sonuçta ben şunu söyleyeyim. Cennet ve cehennem var değil mi? Cennet ve cehennem bu işte. Bu. Bu damarın içinde dolaşan, seni yakan veya rahatlatan, hiç acı yok. Bu Allah'ın izniyle oluyor. Bak böyle damar atar gibi hani. Hani durduramazsın ya. Bu senin elinde mi? Yok.
Bak yemin ediyorum elimde değilsin. Hiçbir şey senin elinde. Bak şimdi ben düşünüyorum, tamam mı? Şimdi kalkayım diyorum. Tamam mı? Birilerine iyilik